Dokuz, on, on bir,
İmdat!
on iki. Lava düştü.
Nereye kayboldu benim arkadaşlarım?
Lava düştü anne, lava.
Lava mı düştüler?
Evet.
Ya burada yanardağ yok ki.
Evet.
Nerede lav var? Barış amca bizi kandırıyor musun sen ya?
Hayır, ben kandırmıyorum ki.
Biz oyun parkına geldik. Oyun parkı kapalı. Arkadaşımız içeride kaldı. Kim kurtaracak bunu ya?
Helikopter sürüyorum, görmüyor musunuz?
Ya
Altındaki kötülere de bomba atıyorum. Görüyor musunuz bombayı?
sakın bize bomba atma.
Tamam, gör. Siz kötülük yaptınız, o yüzden açıyorum.
Oyun parkı havaya uçar ama. Kurtarın beni.
Tamam.
Kaldım ben burada. İmdat. Hey dostum, geliyorum. İzle şimdi beni. Geliyorum. Geldim geldim. İtikleyeceğim seni, tamam mı? Hadi. Aa, bomba.
Bomba. Ay, nereden geldiğini öğrensinler baba.
Öldüler ama.
Baba yok yok.
Bomba kafalarına düştü ya.
Baba bu yetenekli biliyor, ölmüyor. Bir kere
Nasıl ölmüyor ya? Bomba attın.
bir, bir kere daha atar sanıyorlar. Haydi nereden geldiğini öğreniyorlar.
Hey. Cip, bizi kurtarır mısın? Geliyorum. Kurtulduk işte. O bombayı kim attı hemen bulmamız lazım. Bence de bulmamız lazım dostum. Hey. Sanki bir tane daha geliyor. Gördüm. Barış amca attı bombayı. Hemen onu şikayet edeceğiz. Barış amcayı şikayet edeceğiz. Hua!
Babası da burada.
O zaman Barış'ın kanalına abone olun, like atın, değil mi?
Evet. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>
Ah, ayağın acıdı.